Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Evet arkadaşlar, bugün efsane bir içerikle karşınızdayım. Eğer arkadaşlar size kısaca konseptimizden bahsedeyim. üç hakkımız olacak. üç hak içerisinde hiçbir yere vurmamaya çalışacağım. Dediğim gibi eğer üçüncü hakta da e, otobüsü kaza yaptırırsam dediğim gibi videoyu bitireceğim o sırada. E, zaten video sonuna kadar izlerseniz göreceksiniz. Çok eğlenceli bir video olacak. Bu konseptimizin ilk videosu olduğu için e, bunu cezasız çekmek istedim. Eğer bu videoya güzel bir like patlaması gelirse ikinci serisinde cezalı olacak. Ve cezayı da sizler belirleyin yorumlarda. Veya ne istiyorsunuz onları da yorumlarda yazabilirsiniz. Ve sizlerden bu part iki için artı yüz elli like bekliyorum ve gerisini sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde eğer hala bu videoyu izliyorsanız ve eğer hala kanalıma abone değilseniz sizlerden ricam kanalıma abone olmanız. Hedefimiz on bin abone diyoruz ve isterseniz videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Kocaeli Bursa seferi yapacağım ve cidden güzel bir sefer olacağına eminim. Ee, gördüğünüz gibi şu an yağmur da başladı. Elimden geldiğince kurallara uymaya çalışacağım ve ceza yememeye çalışacağım. Ee, ikram almayı unutmuşum. Lütfen kusura bakmayın. Arkadaşlar zaten hedefimiz de kaza yapmamak. Dediğim gibi elimden geldiğince e, kaza yapmamaya çalışacağım ve üçüncü hakkı da e, doldurursam kaza ile e, videoyu bitireceğim. E, lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın diyorum sizlere. E, şurada yavaşlamaya çalışacağım çünkü çok riskli bölgeler buralar. Dediğim gibi kaza yapma oranı çok yüksek bölgeler. Evet, şöyle bir frene basayım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şeridimiz e, üçe ayrıldı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi otobüsler ilerlemiyor. Yani o kadar çok yavaş ki oyundaki araçlar. E, cidden buna da bir çözüm bulunması gerekiyor yani Zuuks Game tarafından. E, uzun zamandan beri güncelleme videoları çekiyordum. Aynı şekilde e, yavaş yavaş böyle farklı içeriklere yönelmeye karar verdim. E, inşallah e, sizler de bu farklı içerikleri beğenirsiniz diyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi internet bağlantısı yok diyor. Çünkü e, skin kaplamaları yaptığım için ve internet bağlantısı biliyorsunuz ki otobüste kötü bir görüntü yaratıyor. Aynı şekilde açmak istemedim. E, zaten hedefimiz kaza yapmamak. E, şu an çok riskli bir e, hareket. E, zaten direksiyonla oynadığım için ben e, genelde nasıl diyeyim sizlere biraz daha e, iyi sürmeye çalışıyorum ama e, tuşluya dediğim gibi fazla alışık değilim. E, direksiyon neden tercih etmiyorum? Sizlere şunu söyleyeyim. E, biliyorsunuz ki ekranı e, tam boyut ayarladığım için ve ekranda hiç tuş veya o benzeri bir şey gözükmediği için e, tuşlar biraz daha küçük olduğu için yani ekrana e, nasıl diyeyim sizlere tam bir görüntü yaratıyor ve cidden benim de hoşuma gidiyor yani. E, uzun zamandan beri arkadaşlar Travego X otobüsümüz ile oynuyorduk. Zaten sizler de bilirsiniz. E, videolarımı izleyen arkadaşlarım bilirler. E, şu anlık e, Manyos Çak iki bin yirmi otobüsüne geri döndüm. E, dediğim gibi özlemişim yani bu otobüsü. Baktığınız zaman evet bu otobüsün e, kolon kısmı biraz daha ince. Sizler de fark etmişsinizdir. Ki e, Travego X'te bu biraz daha kalın kalıyor. Çünkü ortasında şey var. Biliyorsunuz ki otobüs aynasız. Aynı şekilde ayna sistemi e, kolona yerleştirilmiş. Ama bir şey fark etmiyor yani baktığınız zaman evet. Ha yukarı bakmışsın ha aşağı bakmışsın. Eğer arkadaşlar baktığınız üzere bence aynalı otobüs daha iyi. E, neden? E, şöyle söyleyeyim ki biliyorsunuz ki görüntü açısından da olsun, aynı şekilde aynaya bakma açısından da olsun, yani bence daha avantajlı gibi duruyor.
Eğer arkadaşlar biliyorsunuz ki bu bir oyun. E, kamera açılarını istediğimiz gibi ayarlayabilseydik daha da iyi olabilirdi. E, baktığımız zaman evet. E, öyle bir seçenek olmadığı için yani bence ayna daha iyi duruyor. E, otobüsün kendi aynası. Ya şuradan hızla geçeceğim. Yani eğer arkadaşlar bu videoyu kaza yapmadan tamamlayabilirsem cidden kendi rekorumu kırmış olacağım. E, aynı takdirde her videoda bir kazam var zaten. E, ileride güzel bir kaza anları adlı bir video gelecek. E, dediğim gibi elimden geldiğince güzel içerikler sizlere çıkarmaya çalışıyorum. E, inşallah bu videomuzu e, kazasız ta- Evet, ne yazıyor? Çok hızlı gitmiyor muyuz yazıyor. Evet, isterseniz biraz yavaşlayalım. E, hız ayarını saymamıştık ama kurallara uyacağımı sizlere söylemiştim. E, bunu eklemeyeceğim. Çünkü kaza yapmadım henüz.
Sağdan çıkın.
Evet, şöyle güzel bir sollama yaptık. E, yavaşlayalım isterseniz arkadaşlar. Evet, şöyle güzelce ilerlemeye devam ediyoruz. Aynı şekilde baktığımız zaman evet trafik yoğunluğu az. E, cidden bu da bizim, benim için iyi bir durum. Baktığınız üzere kaza yapma oranımız da düşük oluyor bu sürece. E, ilerimizde sanırım Osman Gazi Köprüsü olması lazım. Çünkü Bursa seferi yapıyorum. Evet, yol inşallah teke düşmez çünkü arada direkt sıkışırım yani. Evet, şöyle bir sollama, muhtemelen sollama yapamayacağız. Evet, arabanın arkasına takılmam lazım ki. Evet, yol teke düşüyor ve cidden aradan sıyrılamayayım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yol teke düştü. E, muhtemelen emniyet şeridinden sollamam lazım ki. E, baktığımız zaman evet Osman Gazi Köprüsü'nden geçmedik cidden ben de şaşırdım. Yani neden Osman Gazi Köprüsü'nden geçmedik? Evet, şöyle güzelce ilerliyoruz. Aynı şekilde hiç kaza yapmadık. Eğer arkadaşlar dediğim gibi e, kaza yapmadığım ilk video bu olacak sanırım. E, sonuna kadar eğer kaza yapmazsak eğer. Evet, şu gişelerden de sıyrılırsak cidden e, bu videoyu e, sıfır hatayla tamamlayacağız ve cidden benim için de çok güzel bir sefer olacak. Aynı şekilde e, kaza yapmadığım ilk video bu olacak. Eğer sonuna kadar e, devam edersek bu şekilde. E, eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın diyorum. E, benim için de güzel bir video oldu. Aynı şekilde tabii ki de video daha bitmedi. Ama baktığımız zaman evet e, son olarak sadece perona girmek kaldı. Ona da inşallah e, çabucak gireriz diyorum. E, dediğim gibi eğer part iki bölümünü istiyorsanız arkadaşlar yapmanız gerekenler sadece like atıp e, cezayı belirlemeniz.
İniş noktasına ulaştınız.
Dediğim gibi benim için de güzel bir video oldu.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi sıfır hata serimizi sıfır hata şeklinde tamamladık. Ve ikinci bölümünü eğer istiyorsanız artı yüz elli like diyorum. Ve gerisini sizlere bırakıyorum. İkinci bölümü ceza çekmeyi düşünüyorum. Eğer arkadaşlar aynı şekilde cezayı sizler belirleyin. Dediğim gibi istediğinizi yazabilirsiniz yorumlara. Kendinize iyi bakın. Hepinize görüşmek dileğiyle.